Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Kasapoğlu, üniversite öğrencilerinin merakla beklediği açıklamayı Twitter hesabından yaptı. Bakan Kasapoğlu, üniversite öğrencilerinin bugün itibarıyla Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı Kredi ve Yurtlar Kurumu'na ait yurtlar için başvuruda bulunabileceğini duyurdu. Bakan Kasapoğlu'nun paylaşımı şöyle: üniversiteli arkadaşlarım GSB yurtlarına hoş gelecek, sefa getirecek, yurtlarımıza başvurular başladı, sağlıklı, güvenli, konforlu ve gelişim dolu bir ortamda barınacağınız yurtlarımıza 12 Eylül, saat 23.59'a kadar e-Devlet üzerinden başvuru yapabilirsiniz. Teşekkür ederim, yurt başvuruları hayırlı olsun, tüm öğrencilere başarılar dilerim, başka videolarda görüşmek üzere.